Aslan mı? He, beyaz aslan. Bu çocuğu! Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Far Cry Primal'ın üçüncü bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu bölümdeki hedefim kılıç dişli kaplanı evcilleştirmek. Umarım evcilleştirebiliriz diye düşünüyorum. Aha! Bu arada ok cephanesinin nasıl yapılacağını da öğrendim. Q'dan yapıyormuşuz. Google'a yazdım, Google amca söyledi bana. Lan gidin lan buradan. Bakın sizi paramparça eder ha bu kara aslan. Aslanım benim, hadi gidelim. Gel küçükçü. Ne oluyor oğlum, ne ses o? Sen nesin lan? Aa, bağ porsu. Lan oğlum bana saldırıyor, bana saldırıyor. Lan oğlum öldüm öldüm. Oo, küçücük hayvana bak. Oğlum ölsene lan. Ölsene lan. Oğlum saldır saldır. Alo. Eşek yardım etsene bana, adam. Hayvan öldürüyordu beni. Hayvan yok ediyordu beni lan. Küçücük boyla. Şuradakiler ne? Ağzına tükürdüm. Ne istiyorsun lan insanlardan? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Bıraksana. Şimdi şöyle bir haritaya bakalım. Bozayı evcilleştirebiliyor muyuz lan? Aa, bozayı evcilleştirebiliyor. Bozayı da mı evcilleştirsek? Evcilleştirek lan. Şurada var. Hmm. Şuraya gidip oradan oraya geçeriz biz. Bir bozayı evcilleştirek abi. İki tane hayvan evcilleştirmiş oluruz bu bölüm. Ama bu arada yolda farklı ufak hayvanlar bulursak kurt falan, onları da evcilleştiririm. Köpek olabilir, kurt olabilir. Aha dur lan, dur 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 dur. Seni de evcilleştireyim. Dur dur dur, saldırma bana. La gel lan. Ya sizin kafanıza tüküreyim oğlum, gelsene. Ne o? Ayı mı var? Ha, ayı var. Gel lan buraya, gel gel. Gel seni evcilleştireyim babacım, gel. Gel babacım gel. Aha, evcilleştirebiliyor. Ye oğlum, ye oğlum. Ye oğlum, ye. Sakin ol. Sakin ol babacım. Sakin ol. Benimsin artık. Ya oğlum ben yapıyorum ya bu işi ya. Bir dakika, şimdi bu mu daha güçlü, bu mu? Dayanıklık dört üç. Ha, bu biraz daha ses. Yok lan, gerçi biz neye bakıyoruz? Sessizlik olarak üç, dört. Ya oğlum bunlar aynı ki yani, sen koskocaman ayısın, nasıl bununla aynı olabilirsin ya? Allah Allah. Ben anlamıyorum ki. Bu ne? Bir hayvan da evcilleştirirsek şu da açılıyor. Okey. Yürü oğlum yürü, karışma bize. Karışma bize, zararlı olan sen çıkacaksın. Ee, şurada bir yerde. Ya git git. Paramparça et oğlum. Paramparça et onu. Et paramparça et, izin veriyorum. Oha. Ay aslana bak oğlum. Ayıya kafa tutuyor lan. Ya güç olarak aynılar da ama bunun cüssesi olarak daha büyük.
Hadi oğlum öldür artık şunu. Ben olmasam var ya, hiçbir şey yapamayacaksın ya. La keşke o kurdu da evcilleştirseydik. Kurtçuk gel. Gel babana gel. Git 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 git. Git onu şey yap. Ben seni evcilleştireyim. Boz ayı da açılsın. Boz ayı diyorum. Neydi o? Bir ayı vardı da hangi ayıydı unuttum onu. Oh mis. Tamam. Şimdi sen geri gel. Ne açıldı şimdi? E, kitle hale bu. Aa, yetenekle açmamız mı gerekiyor acaba? Aynen, üç tane yetenek gerekiyor. Ne açılıyor peki? Bal porsuğu mu? Bal porsuğunu ne yapacağız oğlum? Ufacık hayvan ya. Gücü ne peki? Hiçbir şey yok ki oğlum bu. Niye? Acaba küçük de saldıramıyorlar mı? O da olabilir. Bu arada bu hayvanlar sürülebiliyor ama nasıl sürülüyor ben anlamadım. Yani yetenek açmamız gerekiyor da ama nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Kim bağırıyor oğlum? Ne bağırıyorsunuz lan? Manyak mısınız oğlum siz? Allah Allah. Şimdi biz bu aslanı nereden bulacağız? Görünüyor mu herhangi bir şekilde buralarda? Kaplandı gerçi değil mi lan o? Aynen. Bu ne lan? Pirana mı? Oğlum pirana ne alaka lan? Merak ettim, oraya gideceğim. Ee, ışınlanabiliyor muyuz oraya? Şuraya gidebiliyoruz. Şuradan gidelim. Hem yoldaki şu şeyleri de alırız. Hızlı ışınlanmaları da açarız. Oğlum odun bulamıyoruz şimdi de ya. Bak oğlum gidin gidin. Bakın arkamda görüyorsunuz ya. Yani ne olduğunu. Yok eder oğlum sizi ya tek başına. bir ve üç atar size. Manyak mısınız? Tam kurtsunuz anladık, güçlüsünüz. Ama bu da aslan be kardeşim. Şimdi şuraya bir sinsi sinsi yaklaşalım. Nerede onlar? Tamam, bir burada. İki orada. Devamı nerede bunların? Neredesin lan? Aha öldür diyor lan. La oğlum ben bunu domuz sandım. Ölü domuz sandım. Yemin ediyorum ölü domuz sandım. Şaka mı bu? <laughs> Tamam. Şenlik ateşimizi aldık. Şöyle bir dinlenelim ya. Bir gündüz olsun. Gece gece dolaşmayalım. Hem videoda da kötü görünür gece dolaşmak.
Peki lan. Aha, yetenek puanı açılmış. Alabiliyor mu? Allah Allah. Allah Allah. Çekil lan. Koş şuraya. Koş şuraya. Manyak yok. Yolu kapatmış. Ee, biz şimdi Pirana'ya gidiyorduk. Neredeydi Pirana? Şurada. Şuraya da uğrayalım. Ee, bizim şu kuşu biz niye hiç kullanmıyoruz lan? Kuşla bir adamların yerini belirleyelim. Bak şurada var bir tane. Bakın bomba atabiliyorum. Ama gerek yok. Arı bombası ne yapacak ki adamlara? Ölü mü lan o? Ölü. Aa bak tutsakları var bir de. Onu öldürtmeden kurtarmamız lazım. Tamam. Şimdi şöyle şunu şuradan çaktırmadan alsak, kafanı geri gel. Kafanı geri getir. Tamam. Bir tanesini aldık. Şimdi yavaş yavaş alacağız abi. Aceleye gerek yok. Yavaş yavaş adamımızı öldürtmeden tek tek alalım. İşte sessiz ol, tamam mı aslanım? Kimseye saldırma. Sen bana bırak o işi. Bak şurada biri var. Çok kişi var ya. Görmezsiniz değil mi beni burada? Tamam. Görmeyin ha. Bunlar iki kişi bu tarafa doğru geliyor. Şöyle gitmem lazım. Şu tepedeki köpeği alsak var ya, mükemmel olacaktı işimiz. Üç kişi yan yana orada. Şu çocuk orada ses çıkarma, tamam mı? Ya oğlum. Ya niye belli ediyorsun kendini ya? Sen nasıl bir eşeksin ya? Umarım öldürtmemişlerdir. Ölmemiş gibi duruyor da. Koş koş. Koş, öldürmesinler onu. Ee, burada biri daha vardı. Nasıl lan? Allah Allah. Açıldı mı şimdi? Heh tamam. Öğren abi şunu. Heh, serbest kalmış lan adam. Okey, burayı da aldık şimdi. Nerede o pirana? Pirana'nın olduğu yer burası. Aha! Tamam tamam, bulduk bulduk, bunu da bulduk. Pirana ne oğlum, ben piranayı anlamadım. O ne? Aslan mı? He, beyaz aslan. Ananı sikeyim! Orospu çocuğu! Ne oldu oğlum? Timsah mı o? Ne oğlum o? Lan senin burada ne işin var? Ben pirana diye girdim arasını.
Kalbim ağzımdan çıkıyordu oğlum, o ne öyle? Timsah ne alaka lan? Oğlum timsah diye bir şey yok burada. Burada bir şey var. Bana saldırma, tamam mı? Pirana nerede? Ben piranayı merak ettim ya. Şu mu lan? Sen pirana mısın lan? Ananı... Lan sen misin? Aa! Oha cana bak! Ne aldın oğlum canımı? Lan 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 öleceğim öleceğim. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bir hayvan öldüremedin ya. O ne oğlum öyle? Tek attı lan bana resmen. Aa bak şurada şurada bak yüzüyor. Ama oğlum o şey benim var ya içimden geçti ya timsah. Böyle hala onun korkusu üstümde anasını. Kalbimi söktü köpek ya. O ne öyle? Ne oluyor, ne oluyor? Ya oğlum git lan. Bak. Oğlum saldırsana ona. Lan yanında yanında. Salak oğlum salak. Hayvan paramparça ediyordu seni. Ben burada bir şey gördüm az önce. O neydi? Şey mi acaba? Kaplan mı şunlar mı? Vallahi gördüğüm gibi bir şey. Aha. Lan dur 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 dur. Gel onu ye. Gel onu ye aslanım. Ye onu. Ye onu. Helal lan sana. Onu ne uğradın sen nesin oğlum böyle? Oy. Senin canın ne kanka? Hıza bak. Dayanıklılık aynı, sessizlik var bir tık. Her şey aynı, sadece hız var lan. Hızlı yani hayvan. Hızlı hayvanları severiz abi. Ee, burada bir yeri işaretlemiştim ben. Orada ne? Şura. Bir şuraya bakalım o ne diye. Ne oluyor kanka? Dur lan seni bir seveyim böyle. Oy oğlum şuna bak. Sen nesin lan? Ne oluyor oğlum burada? Ayin mi yapıyorlar bunlar? Aşağıda mı lan, mağara mı? Bu ne? Ha okey, görevmiş. Ya ben dedim bunu anasını ayin mi yapıyorlar dedim. Şu piranayı öldürmemiz lazım. İçimde kalır benim. Timsahı öldürdük abi. Timsahın canını aldık. O, ondan sorun yok. Ha kaplumbağa lan. Lan küçük şey ne yapıyorsun orada?
Ya oğlum. Paramparça et lan şunu. Saldır lan. Sen kimsin lan bize artistlik yapıyorsun? Tek atar oğlum bunu sana. Tek atsaydın güzel olurdu, atamadı ya. Ama iyi iyi. İyi iyi parçalıyor, iyi parçalıyor. Aa, timsah var. Vay şerefsiz. Görüyorsunuz değil mi? İti. Ben o timsahı öldüreceğim bu arada. Atladım buradan. Ya bak köpek burada burada ya. Bu da burada ya. Kaç tane var lan bundan? Oha. Aha vurdum valla. Ha öldü o. Tamam. Ben gidiyorum onu avlamaya. Onu bir şey yapayım. Ne verecek ki bu gerçi? Yani balık derisi diye bir şey vermeyecek herhalde. Pirana derisi mi? Pirana derisi ne oğlum? Heh, orada köpek. Saldırma bana, tamam mı? İt. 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 Eşek seni. Şurada bir tane abla var. Bu ne istiyor? Şu ablanın yanına bir gidelim bakalım bu ne istiyor bizden. Ya git. Allah Allah, korktum. Ne oluyor lan? Sen kimsin lan?
Apa!
Çekil.
Tawinja.
Evet. Ne artistlik yapıyorsun?
Nutayuanka. Shlauta.
Ne alaka lan mamut gibi?
Majishpa de mama fuai.
<laughs> Çok komik eşekler.
Duasa shwalim harsarkamas. Shitaugata.
Dua sashwalim samharsi. Hars hafchu waidam quati salka daicham.
Ne enayi. Siz iki gündür arıyorsunuz, ben iki dakikada bulurum lan size.
Majishwashta mama fuai. Ukwati salka. Daish. Aish hars waidata. Tushiguash.
Ama bunlar kaşınıyor. Gerçekten kaşınıyor. Görünüyorlar mı lan haritada? Bir kafasına sıkayım şu eşeğin.
Hars jangwash.
Ya nerede oğlum bu ayı? Nereye gitti böyle anasını? Haritayı mı dolaştı? O görünen mi lan? Muhtemelen bu. Aynen. E ne yapacağım lan buna? Bu değil mi oğlum? Tamam bu. Ayıyı öldür. He. Tamam abi. Bu ne ayısı abi? Boz mu bu? Boz ya muhtemelen. Mağara değil herhalde. Mağara olabilir mi lan? Dur lan dur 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 dur. Evcilleştirebilirsek evcilleştirelim. Ee, nereye gitti o? Oğlum nereye gittin?
Tut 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 tut. Tut onu, tut tut. Ye onu, ye onu. Öldürmeye gerek yok abi. Belki mağaradır. Hayır yok ama boz ya bu. Belki mağaradır da ne bileyim anasını ya boz olacağını. Boşu boşuna da bir tane yemimiz gitti. Ama neyse, öldürmeyle uğraşmadık en azından. Arkadaşlar bu bölümü de burada sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Allah da seni kahretsin. Korktum ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.